Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugünkü sohbetimin konusu Atıf Efendi, İskilipli Atıf Efendi şapka yüzünden mi idam edildi? Bir önceki videomda Atıf Efendi'nin müdafasını yırttı mı, müdafasını yırttı mı konusunu anlatmıştım. Sözde rüyasında Resulullah'ı görüyor. Resulullah diyor ki ne müdafaa hazırlıyorsun, bana gelmek istemiyor musun diyor. O da hazırladığı müdafayı yırtıyor. Bir önceki videomuzda bunun asıl ve astarının olmadığını açıklamıştık. Bizzat orada ismi geçen, rüyada ismi geçen Tahirül Mevlevi'nin böyle bir şey değil, tam aksine müdafasını okuduğunu, hem de çok uzun sürdüğünü bu kitabından, İstiklal Mahkemesi tam konuyla ilgili bir kitap. E, hapis arkadaşı, aynı davadan yargılanıyorlar. Yakından birbirini tanıyorlar. Onun içinde rüyada e, Tahirül Mevlevi'nin ismi kullanılmış. Ama Tahirül Mevlevi'nin kitabında ne o rüya var ne de e, Atıf Efendi'nin müdafasını yırttığı var. Tam tersine müdafasını e, okuduğu var. Hem de müdafaanın uzun sürdüğü var. E, tabi orada e, demiştik rüyada ya ben üç yıllığına yargılanıyorum. E, Resulullah'a kavuşmam demek, idam edilmem demek. Nasıl olacak bu? üç yıl için idam mı verecekler üç yıllık bir suç için? E, anlatmıştım. E, o şaşırıyor. Tabii ben de demiştim bir sonraki videomda acaba Atıf Efendi neden yargılandı da idam edildi? İskilipli Atıf Efendi şapka yüzünden mi yargılandı acaba? Bugün de bu sorunun cevabını vereceğim. Evet sevgili dostlar, şapkaya karşı çıktıkları için maalesef idam edilen alimlerimiz, hocalarımız olmuş. Ancak İskilipli Atıf Efendi şapka yüzünden ya da e, bir yıl önce yazdığı şapka karşıtı olan Frenk Mukallitliği kitabı yüzünden asılmamış. Frenk, Frenk Mukallitliği kitabı kütüphanemde vardı ama çok küçük bir kitap olduğundan ve benim de kütüphanem çok büyük olduğundan maalesef bulamadım. Ee, kütüphanemde mevcut olan bir kitaptı. Okuduğum bir kitap. Hakikaten e, şapkanın e, takılmasının bir anlamda mecburi tutulmasından bir sene önce yazılmış. Ama Atıf Efendi o kitap yüzünden idam edilmemiş sevgili dostlar. Peki zaten rüyada da diyordu ya, ya ben üç yıllığına yargılanıyorum. Nereden çıktığın idam ama hikmetinden sual edilmez diyor ve idam da ediliyor. E, oysa şapka karşıtlığı yüzünden idam edilmiyor. Peki ya neden idam ediliyor? Tabii o değilse ne? Ee, evet, Atıf Efendi Anadolu Hareketi'ne karşı çıkan isyanların tahrikçisi ve teşvikçisi olduğu suçlamasıyla tutuklanıyor ve yargılanıyor sevgili dostlar. Şapka karşıtlığından değil. Osmanlı devrinin son zamanlarında Ankara Anadolu Hareketi var. Bu Anadolu Hareketi'ne e, çokları başta padişah olmak üzere karşı çıkıyorlar. Hatta Mustafa Sabri de bu karşı çıkanlardan biri. Kendisi zaten o dönemde Şeyhül İslam. O da Mısır'a kaçıyor. İşte Atıf Efendi de o zaman Teali İslam Cemiyeti'nin başkanı kendisi. E, bu cemiyet tarafından beyanname yani ilanlar dağıtılıyor, bildiriler dağıtılıyor. Anadolu Hareketi'ne karşı e, oradaki isyanları teşvik eden, onlara karşı isyanları teşvik eden, Anadolu Hareketi'ne karşı yapılan girişimleri teşvik eden el ilanları dağıtılıyor. Atıf Efendi de bu suçlamayla yargılanıyor. E, suçlamalara karşı Teali İslam Cemiyeti'nin Anadolu'ya hiçbir beyanname ve bildiri göndermediğini söylüyor. Şapka mukallitliği konusunda Giresun'da açılan ilk davada beraat ediyor. Giresun'da bir dava açılıyor. O davada e, beraat ediyor. E, yasak konulmasına rağmen kitaplarının dağıtımını sürdürüyor. Kitabı bir buçuk sene önce kitabı bir buçuk sene önce yayınladığını, ikinci defa bastırmak şöyle dursun, birinci baskısının dahi tamamen bitmediğini söylüyor. Aynı mahkemede, idam edildiği mahkemede bu da gündeme geliyor. Yani ikinci bir suçlama, bu kitabı hala ne diye e, piyasada tutuyorsun suçlaması var. Tabi bu müdafaa sonrasında birlikte tutuklu bulunduğu Tahirül Mevlevi'nin sorusu üzerine suç bulunmadı ki ceza verilsin. İlk karşılaşmalarında konuşuyorlar. Ee, ona diyor ne oldu? O da anlatıyor işte ben böyle böyle söyledim. Suç bulunmadı ki ceza verilsin. Tabi beraat etmeyi umuyorum diyor. Ama bir önceki videomuzda anlattığımız gibi müdafasını hazırlıyor. Hatta sekiz on sayfa bir müdafaa hazırlıyor. Bu müdafayı öyle yırtma falan yoktur. Baştan sona okuyor. Tahirül Mevlevi'nin bu kitabında yazdığına göre ki zaten rüya olayında da şahit olarak gösterilen veya O, onun Tahirül Mevlevi'nin ismi geçiyor. Rüyayı aktaran Tahirül Mevlevi. Oysa bu kitabında Tahirül Mevlevi öyle bir rüyadan kesinlikle ve kesinlikle bahsetmiyor. Tam tersine Atıf Efendi'nin e, müdafasını hazırladığını, bunu yırtmadığını, bunu okuduğunu, bunun da uzun sürdüğünü naklediyor. Evet, beraat etmeyi umuyor tabi. Atıf Bey'in on senelik kürek cezasına çarptırılması da isteniliyor bir şeyde. E, bu vatana ihanet suçlamasından ama şapka karşıtlığından değil. Fakat başkanı olduğu Teali İslam Cemiyeti'nin Kurtuluş Savaşı ve Kuvayi Milliyeciler aleyhinde Anadolu'da dağıtılan bildiri e, yani fetva sebebiyle vatana ihanetten yargılanıyor sevgili dostlar. Burada ben ihanet etti etmedi demiyorum. Bunun hükmünü ben vermiyorum, veremem de. Ben sadece bir hakikatin altını çiziyorum. Atıf Efendi aynı davadan yargılanan Tahirül Mevlevi'nin anlattıklarına ve internette de bulabilirsiniz başka yerlerde göre şapka Frenk, Frenk mukallitliği kitabı yüzünden olaydan bir sene önce bak bakıyorsun ya olur mu diyorsun, adam bir sene önce yazmış. E bir sene önce yazmış, yargılanmış, hala aynı kitabı da e, piyasada bulunduruyor. O da var yani işin ucunda. Bir kitap yüzünden insan idam edilir mi edilmez mi, hapse atılır mı atılmaz mı ayrı bir mesele. Ama yargılanmış, demişler ki bunu şey yapma. Yani önceki yazdığı kitaptan dolayı bir mahkumiyet alması söz konusu değil. Altını kalın çizgilerle çizdiğim nokta burası. Bir de yargı sebebi, idam sebebi şapka meselesi değil, vatana ihanet suçlaması. Tabii ki ben e, Atıf Efendi'yi vatan hainliğiyle suçlayamam. O zaman için insanlar, işte Anadolu Hareketi var. Bir grup insan Anadolu'dan ancak kurtuluşun e, başarılabileceğini savunuyorlar. Canhıraşhane bir mücadele veriyorlar. Kadınıyla erkeğiyle e, değişik e, savaşlara giriyorlar, vuruşmalara giriyorlar. Ama bir yandan da Sultan Vahdettin ancak İngilizlerin istediğinin yapılmasıyla, ki bunları geniş geniş araştırmış bir insanım. Ulu Orta Selleme Hüsselem konuşmuyorum. Ee, Ferit, Damat Ferit'i defalarca sadrazam yapıyor. Her ikisi de kurtuluşun ancak ve ancak İngilizlerin isteklerini yerine getirmekle mümkün olduğuna inanıyorlar. Hatta gıyaplarında Mustafa Kemal'i ve arkadaşlarını yargılıyorlar. Mustafa Kemal'i idama çarptırıyorlar. Şeyhülislam da Mustafa Sabri. O da kaçıyor işte, Mısır'a gidiyor. E, çünkü e, O da işin içerisinde. E, işte Atıf Efendi de o gün e, İstanbul hükümetinin veya padişahın yanında yer alıyor. Bu Anadolu hareketini hainlikle suçluyor. E Anadolu hareketi galip geldiğinde de tabii bu defa onlar da böyle davrananları vatana ihanetle suçluyor, yargılıyor. İşte Atıf Efendi'nin yargılandığı davanın aslı Frenk mukallitliği değil, yani bir sene önce yazdığı bir kitaptan dolayı yargılanmış, idam edilmiş biri söz konusu değil. Tam tersine vatana ihanetten yargılanarak idam edilen birisi söz konusu. E, cemiyetin başkanlığını da bırakmıyor. E, Samanpazarı meydanında idam ediliyor. Mahkeme Başkanı Ali Çetinkaya, e, İskilipli Atıf Efendi'nin mezarı da İskilip'te. E, aynı davadan Ömer Rıza Doğrul, Tahirül Mevlevi, Elmalılı Hamdi Yazır e, ve Ahmet Hamdi Akseki gibi isimler de tutuklanıyorlar. Fakat bunlar dört iki bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde beraat ediyorlar. Aynı mahkemede yargılandılar zaten peş peşe. E, Atıf Efendi de müdafasını okudu. Bunlar da müdafasını okudu. Fakat o suçlu bulundu. Yani eğer idam edilecek hoca olduğu için idam edilme söz konusuysa sevgili dostlar, tarafsız olalım. Hak tarafında yer alalım. Ömer Rıza Doğrul hoca, Tahirül Mevlevi hoca, Elmalılı Hamdi Yazır derseniz hoca, Ahmet Hamdi Hakseki derseniz hoca. Bunlar da aynı davadan yargılanmışlar. Ya niye birini idam edelim, öbürlerini etmeyelim? Bunları da idam edelim diyebilirlerdi. Dememişler. Mahkeme adildir, değildir demiyorum. Sadece aklen bir noktaya dikkat çekiyorum. Yani hamasete gerek yok. Suçlu suçsuz hain olduğuna inanmadığımı söylüyorum. Bir tarafta yer almış. Hemen böyle diye hain demek doğru değil. Ama o bir savaş zamanı haliyle onlar onlara hain demişler. Bunlar da onlara hain demişler. O şartlarda böyle bir mahkeme açılmış, yargılanmış, müdafasını da yapmış. Öyle yırtma falan yoktur. Sonuçta mahkemece suçlu bulunmuş, idam edilmiş. Ee, şey der ki, e, beraat ettikten sonra Tahirül Mevlevi bir gün Ankara'da eski meclisin önünde yürürken hemen berattan hemen sonra dar ağacında iki kişinin cesedini gördüm der. E, bunlardan birinin Atıf Efendi olduğunu boyunun uzunluğundan ve yüzündeki metanetten anladım der.
Boyu uzun, onu tanıyor. Uzaktan görünce zaten berat etmediğini de biliyor. İdam edildiğini de biliyor. Onu görünce hemen aa bu Atıf Efendi diyor. Tabii gözlerim diyor yaşardı diyor. Süleyman Nazif Atıf Efendi'nin şapka hakkındaki fikirlerini hezeyan ve saçmalık olarak görüyor sevgili dostlar. Tahirül Mevlevi'nin yazdığına göre. Hatta ona İmana Tasallut ismiyle reddiye de yayınlıyor. İmana Tasallut ismiyle Atıf Efendi'ye reddiye yayınlıyor. Ee, bu bilgileri dediğim gibi ağırlıklı olarak aynı suçlamadan yargılanan ve berat eden Atıf Efendi'nin yakın arkadaşı Tahirül Mevlevi'nin konumuzla ilgili, konusu konumuzla ilgili olan İstiklal Mahkemeleri kitabından aktardım. Evet, hamasete, abartmaya gerek yoktur. Allah rahmet etsin diyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.